Son zamanlarda reytinglerde düşüşe geçen, Esaret dizisinin erkek başrol oyuncusu Cenk Torun'a açılan asılsız boşanma davasına, bu kez Su Tihonova tarafını belli etti. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Özellikle boşanma davası ortaya çıktığı anda itibaren Cenk Torun'un performansında da başarısızlık görülmektedir. Davada ileri sürülen asılsız zina suçlamasına sessiz kalmayan isimler kervanına bu kez dizide Elif karakterine hayat veren Su Tihonova da katıldı. Meslektaşı Cenk Torun ile Mahassine Merabet'in set dışında herhangi bir ilişkilerinin olmadığını ve Cenk Bey'in başka bir ev tutmadığını bildiren genç oyuncu, bu boşanma davasının da olumsuzlukları beraberinde getirdiğini belirtti. Cenk Torun'un eşi tarafından başlatılan boşanma sürecinde meslektaşının çok yıprandığını bildiren Su Tihonova, bu durumun etkilerinin dizi setine de yansıdığının altını çizdi. Cenk Torun'a her konuda destek verdiğini de sözlerine ekleyen güzel oyuncu, ondan hem oyunculuk alanında hem de özel hayatında çok şeyler öğrendiğini vurguladı. Umarız bu tatsız durum kısa zamanda Cenk Torun açısından olumlu olarak sonuçlanır. Bizler Cenk Torun'a hem iş hayatında hem de özel hayatında mutlu olmasını samimi kalpten dileriz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.